Merhabalar. Evinizin ücretsiz beyaz eşya tamir kanalı olan Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz değerli takipçiler. Ben Nurullah Zengin. Zengin Teknik adı altında Isparta'da hizmet vermekteyim değerli takipçiler. Şehir dışından da Instagram veya diğer sosyal medya hesaplarından DM yoluyla ulaşabilirsiniz. Bugünkü konumuz değerli takipçiler, Bosch Avantix 9 çamaşır makinelerimizde hafıza resetleme, fabrika ayarlarına geri dönme nasıl yapılır? Ekranda hata alıyorsanız bunu nasıl silebilirsiniz? Bu videomda buna yer vereceğim değerli takipçiler. Kısa bir içerik olacak. Bazı müşterilerimde E18 hatası alanlar oluyormuş. Pompayı değiştiriyorlar ve pompayı değiştirdikten sonra hatanın gitmediğini görüyorlar veya farklı arızaları verdikten sonra burada hata kodu, onu YouTube'dan veya Google'dan bakarak sorunu gideriyorlar ama arızayı resetlemedikleri için, fabrika ayarlarında cihazı çevirmedikleri için aynı hatayı tekrardan devam ediyor. Bunun için de hafızayı sıfırlamanız gerekiyor. Bu videoyu da onun için çekiyorum. Sizlerin işine çok yarayacağını düşündüğüm bir içerik olacak değerli takipçiler. Eğer ki emeklerimin karşılığı olarak abone ol butonu veya like atarsanız sevinirim değerli takipçiler. Ayrıca katıl ve teşekkürler butonumuz aktif oldu. Oralardan da bize destek çıkabilirsiniz değerli takipçiler. Herhangi bir probleminiz, sorunuz varsa da yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Sizleri tek tek cevaplamaya çalışıyorum değerli takipçiler. Şimdi hızlıca ekrana odaklayalım. Hep birlikte resetleme nasıl yapılıyor buna bakalım. İlk önce makinamızın ekranına geldik. Burada yapmamız gereken makinenin saat yönünde şu fonksiyon tuşumuzu aktif edeceğiz. Saat yönünde çevireceğiz bunu. Hemen saat 6 yönüne getiriyoruz. Arkasından suda bekletme tuşumuza veya sıkma devri tuşumuza bakın. Buna basılı tutuyoruz ve arkasından tuşumuzu saat 7 yönüne doğru çeviriyoruz. Bakın ekran 888 oldu. Tüm ışıklarım yandı, söndü. Cihazım şu an kendini sıfırladı. Ekran söndü. İsterseniz buna bu şekilde aktif edebilirsiniz. Başlat tuşuna basarak yani resetleme işlemini onaylayabilirsiniz değerli takipçiler. Bakın şu an test moduna girdi makinem. Pompa yapacak. Siz isterseniz bunu yapmadan direkt başlat tuşuna bastıktan sonra direkt iptale getirebilirsiniz. Makinem boşaltma yaptı. Şu anda su almaya çalışıyor. Makinem E29 su almama hatası. Suyun bağlı olmadığı için bu hatayı verdi bana. Siz test programını aldığınızda burada bir hata veriyorsa bunun karşılığını Google'a yazarak Bosch Avantix 9 E29 hatası nedir diye yazdığınız zaman size cevabını verecektir veya E18.
Bu hatayı verecektir. Yani makinenizde problem var mı yok mu test etmek istiyorsanız bu konumda fabrika ayarına döndükten sonra başlat tuşuna basıp beklemeniz gerekiyor. Makineniz tesisata bağlıyken. Benim şu an makinem tesisata bağlı değil. Suyunu bağlamadım. Direkt sizlere göstermek amaçlı yüzeyde makinamı sizlere anlatmak istedim. O zaman da direkt su yok hatası E10, E29'u verdi değerli takipçiler. Hemen kapatalım. Tekrardan sizlere göstermek istiyorum. Hemen iptal tuşumuz da ya. Bunu saat 6 yönüne doğru. Yalnız bu taraftan değil, bu taraftan çevirmeyeceğiz. Saatin ilerlediği yönden çevirmemiz gerekiyor bunu. Hemen direkt hızlıca, yavaş yavaş değil, hızlıca direkt süper kısa 15 veya burada sıkma tuşu olur. Ona getirmeniz gerekiyor. Bunu getirdiniz. Buraya geldik. Buraya kadar anladınız. Burada sıkma devre tuşuna basılı tutuyoruz. Ve arkasından diğer elimizde de saat 6 yönünde ya, bunu 7 yönünde, yani durulama sıkma kısmına kaydırıyorum. Bakın kaydırdım. Ne yaptı? Hemen salıyorum tüm elimi. Ellerimi saldım. Ekranı algıladı. Şu an E29 hatası vermiş. Bunu ben en son E29'u verdiği için buradan başlat tuşuna basarak onu siliyorum. Şu an makine pompa yapacak. Evet, arkasından su almaya geçecek. Makinamızın ekranda yani belirli hatayı yazmadan ben kapatıyorum makinamı. Çünkü makinama suyu bağlamadım. O yüzden E29 hatası veriyor cihazım. Değerli takipçiler, başka söylemek istediğim bu tarz cihazlarda zaten biliyorsunuz Speed Perfect, Speed hızlı demek. Bu tuşumdan hani programınızı kısaltabilirsiniz. Genelde hızlı yıkamaları tavsiye etmiyorum. Bu şekilde daha temiz yıkayacaktır. Makinelerde temiz yıkama şikayeti genellikle kısa program kullanıldığı için olur. Eco Perfect'e bastığımız zaman burası kısaltırken burası da uzatır. Uzattığı zaman da daha da tasarruflu olur. Aslında uzadığı zaman daha tasarruflu olur. Kısaldığı zaman değil değerli takipçiler. Hemen uzaklaşalım. Evet değerli takipçiler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer ki videom işinize yaradıysa, sizlere yararlı olabildiysem ne mutlu bana. Her zaman olduğu gibi sizlere birbirinden farklı içeriklerle sizlerle olmaya devam edeceğim değerli takipçiler. Ayrıca tekrardan söylüyorum, aşağıdan abone olursanız, bizim bu emeklerimizi boşa çıkarmazsanız sevinirim değerli takipçiler. 100K olmamıza az kaldı. Hemen hemen 70 civarlarına geldik olduk. Hani 100K'yı hep birlikte, 100K plaketimizi hep birlikte alalım. Hep birlikte bir kutlama yapalım. 100K'yı görmek istiyorum. Sizlere bu emeğin karşılığı olarak da plaketimi elime almak istiyorum değerli takipçiler. Bunun için de aşağıdan abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Biraz bugün hastaydım.
Yani sizlere de videoyu çekmem gerekiyordu. Daha doğrusu bu makine gelince takipçilerimle bunu paylaşmalıyım dedim. Çünkü her modeli her zaman elimde olamıyor. Bu bir müşterimden kazan rulman arızası için geldi. Çevirdiğimiz zaman ses yapıyordu. Bunu değiştirmek için geldi. Gelmişken de takipçilerime bir video çekeyim dedim. Sizler için video çekeyim dedim. Şimdi yarın makineyi teslim edeceğiz. Teslim etmeden de sizlere video yetiştirmeye çalışıyorum. Video çekmeye çalışıyorum. O yüzden hani bir like'ı, bir abone ol butonuna tıklamayı bizlere çok görmeyin. Değerli takipçiler, her zaman buradayız. Hep birlikte evinizdeki bulunan tüm beyaz eşyaları kanalımda tamir edeceğiz değerli takipçiler. Görüşmek üzere. Taktiklere her zaman devam. İyi günler dilerim.